Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber istediğiniz oyunu bir sitede toplanmış olarak görün ve istediğiniz oyunları oynayın arkadaşlar. Araba ile ilgili, sporlarla ilgili, korku oyunlarıyla, Minecraft'la ilgili, her şeyle ilgili oyunlar var. Puzzle var arkadaşlar vesaire, bir sürü oyunlar var. Ben lafı uzatmadan hemen siteye geçelim. Buradan arkadaşlar buraya Just Game yazıyoruz. Zaten ben bunu açıklama kısmına bırakacağım. Hemen kendi sitesine giriyoruz. Şöyle logosu var zaten arkadaşlar. Burada hemen. Buradan dili Türkçe, İngilizce yapabiliyoruz. İstersek buradan kayıt olabiliyoruz. Ondan sonra burada mesela az önce dediğim gibi kart oyunu, araba oyunu, bisiklet oyunu, basketbol oyunu. Ondan sonra driving, direksiyon oyunları. Ondan sonra silah oyunları, Minecraft oyunları, multiplayer, puzzle vesaire bir sürü oyunlar var. Hemen arkadaşlar buradaki şeye girelim. Buradaki oyuna girelim. Örnek olarak size gösterelim. Mesela arkadaşlar bu oyunda araba yarışı yapabiliyorsunuz. Araba yarışında istediğinizi oynayabiliyorsunuz. İsterseniz burada seçeneklerle beraber şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle bir grafik sunuyor, araba veriyor. Garaja girelim hemen. Burada bir sürü arabalar var parayla. Bu mesela 5000 liraymış. Bunu alalım. Buradan çevirme çarkımız var arkadaşlar. Mesela böyle yapıp oyunlarda çok fazla grafik var ve çok güzel arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Sonsuz diyelim. Zaten direkt otoban geliyor. Fazla paranız varsa isterseniz böyle satın alabiliyorsunuz. Mesela bunu da isterseniz satın alabiliyorsunuz, bunu da. Mesela gün batımında oynayalım. Bir tane de bundan alalım. Çift yönlü olsun. Mesela arkadaşlar E korna oluyor. Zaten size direkt yazıyor. B ne oluyor? Zaten bilgisayarlarına göre değişiyor zaten arkadaşlar. Her birinde farklı. Böyle oynayabiliyorsunuz. Ücretsiz bir oyunlar mesela arkadaşlar. O ücretli oyunlara para verip oynamanıza mesela hiç gerek yok. Ama mesela canınız evde sıkıldı, 10 dakikalık oyun mu oynayacaksınız? Buna girip oynayabilirsiniz mesela. Arkadaşlar bayağı iyi. Tek yönü de var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Buradan direkt topu ana sayfaya hemen dönelim. Buradan mesela arkadaşlar farklı bir oyun da göstereceğim şimdi. Buradan çölü alayım. Tek yönü de göstereyim size arkadaşlar.
Tek yönde zaten böyle her yere görebilirsiniz arkadaşlar. Küçük mesela misafir çocuğu geldiğinde bunu oynatabilirsiniz bilgisayarınızdaki oyunlar yerine. Mesela arkadaşlar, diğer oyuna geçelim. Ana sayfasında zaten bir sürü grafikler ve çok iyi şeyler var arkadaşlar. Aşağıya indiğimizde buradan bu tarz oyunları falan bulabiliriz. Roblox'la ilgili Roblox gibi oyunlar da var arkadaşlar. Dediğim gibi silah oyunu, kılıç oyunu, dövüş oyunu, kaçış, araba tarzı oyunlar, çubuk adam, çöp adam, basketbol oyununa girelim mesela. Oyunlarımızdan bahsedelim ki siz de anlayın bu siteyi. Çok iyi bir site çünkü. Tek kişilik. Herhangi birine basayım. Next diyelim. Next diyelim. Mesela buradan oynayabiliyoruz. Birazcık bir şeyler var. Çok iyi şeyler var. Oynayamıyorum. İlk oynayalım. Mesela böyle oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir sürü oyunlar var. Arkadaşlar, gördüğümüz oyunlar çok sıkıcı falan da değil yani. Ben lafı uzatmayayım. Siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu tarz güzel oyunlar var. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı da unutmayın. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.